Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yüz bir deyim kitabından dört tane deyimi anlatacağım. O zaman geçelim. Birinci deyim. Ayakları suya ermek. on iki yaşında çok sağlıklı bir Sinan vardır. Ama gecenin köründe uyur gezerdir. Ailesi onu hep sokakta buluyordu. Yine bir gece Sinan uyur gezer olur ve ayağına su değer. Sonra uyanır. Annesi, vah yavrum, demek ayakları suya erdi der. İkinci deyim. Mumla aramak. Fitnat Hanım kapalı çarşıda mum satan delikanlıya gönlünü kaptırır. Mum almak bahanesiyle delikanlının yanına gelip onunla sohbet edermiş. Dedikodular Fitnat Hanım'ın dostlarına kadar gelir. Dostları bundan vazgeçirmek için bir şiir yazarlar ve delikanlıya verir. Delikanlı da o şiiri Fitnat Hanım'a verir. Ve bunun karşılığında Fitnat Hanım, sen de beni mumla ararsın der. Üçüncü deyim. Pabucu dama atılmak. Bir adam çarşıdan pabuç alır. Sonra o, o pabucu tapuğu çıkar ve adam bunu mahkemeye başvurur. Kadı o pabucu yapan kişiyi yanına çağırır. O pabucu yapan kişi bunu benim yaptığım ne malum der. Sonra bir iz bulunur ve o pabuçlar dükkanın üstüne asarlar ve kimse ondan bir daha bir şey almaz. Dördüncü deyim. Suratı sirke satmak. Bir mahallede bir tane bakkal varmış. O bakkal çok büyük ve temizmiş. Ama bir sorun varmış. Bakkalcının yüzü hiç gülmüyormuş. Sonra bir bakkal daha açılır. O bakkal küçük ve, küçük ve pismiş. Birinci bakkala kimse gelmemeye başlamış. Bakkalın, bakkalcının bunu dükkanın önünden geçen amca sorar. Ve amca buna, bakkalcı suratına sirke satıyor ondan demiş.